Evet arkadaşlar, şimdi ben de artık e, YouTube'da Toca Life videoları çekeceğim. Toca Life dizisi çekeceğim. E, yanımda kuzenim var. Ama e, kendisi konuşmak istemiyor. E, şimdi ben size evi ve karakterleri tanıtacağım bu, bu videoda. Hadi bakalım. Bura ana ailenin evi. Bir tane de ana ailenin arkadaşları var. Neyse. Burası terasımız arkadaşlar. Sonra buradan ablanın odasına geçiyoruz. Böyle. Burada kıyafetler ve çantalar var. Sonra burada cüci var. Hamster var. Bir de kurbağa var. Ablamız Ece. Ana karakterlerden biri. Sonra hemen küçük kardeşin Nisa'nın yani odasına geçiyoruz. Bu Nisa. Kendisi kardeşlerin en küçüğü. Burada kıyafetleri, şapkaları, alt katta da çantaları var. Nisa anaokuluna gidiyor bu arada arkadaşlar, söyleyeyim. Bu arada diziyi çekerken sesimi falan değiştireceğim. Sesimin kusuruna bakmayın. Burada üç kardeşin kullandığı bir banyo. Burada abinin odası var. Abinin ismi Ege. Burada koalası var abinin. Bu kadar da hemen e, birinci kata geçiyoruz. Burası evin girişi. Evin girişine ben bayıldım. Böyle arkadaşlar. Burada burada güvenlik var. Güvenliğin ismi Ahmet. Sonra hemen bu tarafta Oreo var. Köpüş Oreo. Burada mama kabı e, falan var. Burada küçük kız kardeşin oyuncağı var. Burada e, mutfağımız var. Aşçı Mert. Sonra burada hizmetçi, burada salonumuz var. Bir de mutfakla salonu birleşik yaptım. Bu hizmetçi Zübeyde arkadaşlar. Çocuklara yardım ediyor. Sonra gelip götür işleri yapıyor. Hademe direkt. Kısaca hademe diyorum. Burada ebeveyn banyosu var. Ebeveynlerimiz de bu odada. Arkadaşlar burada küçük bir çocuk vardı ama ben kaybetmişim onu. Yani anaokulunda bırakmışım. O yüzden onun bu, bu bebek çocuğun ismi Tom. Şu diye tanıtayım Tom'u. Tom arkadaşlar bu. Sonra hemen şunu bir koyabilirsek. Neyse. Annenin ismi Ela. Babanın ismi ise Ömer arkadaşlar. Bu aile bu kadar. Şimdi ikinci aile ve ikinci eve geçiyoruz.
Burası ikinci ev arkadaşlar. Böyle burası hadi giriş yapmak istedim. Hatta kuzenim biraz yaptı. Şu, şu asansörün oraya kuzenim yaptı da dışarı şurayı ben yaptım. Neyse. Hemen mutfakla salon burada da birleşik. Ama burada mutfağı biraz soft yapmak istedim. İsterim. Evet.
İşte.
Ee, burada salon var. Salonu da klasik yaptım. Ve küçük bir oturma odası var. Oturma odası gerçekten çok küçük. Bu evde de bayıldığım yer bahçe. Yani bahçe mükemmel arkadaşlar. Bence çok hoşuma gitti benim. Yani severek yaptım bu bahçeyi. Hemen ikinci kata geçiyorum. Ve evet arkadaşlar, burası ablanın odası. Böyle ablanın ismi Ece. Pardon, e, ablanın ismi Queen. Yani isimleri karıştırdım. Böyle Queen. Queen'in odası böyle yaptım. Sonra evet arkadaşlar, şimdi e, bu taraf böyle küçük bir cupcake yapma yeri var. <laughs> Sonra e, abinin odasına geçiyoruz. Abinin ismi Efe. Abinin ismi ama biraz çocuk, pardon, abinin odası biraz çocukumsu oldu. Neyse. Abi Efe bu arada Efe. İsmi Efe. İsmi Efe. Neden bir şeyi üç defa tekrarladım bilmiyorum. Neyse. Bakın oyuncakları bile var Efe'nin. Neyse. Hemen ebeveyn banyosuna geçelim. <laughs> Ebeveyn banyosunu böyle yapmak istedim. Tamam mı? Ee, pardon. Arkadaşlar burada ebeveyn banyosu yaptım ama ebeveyn banyosu da biraz sade oldu. Yani bu ev biraz sade oldu arkadaşlar. Ve son olarak ebeveyn odası. Böyle bunun ismi King. Bunun ismi de Millie. Anne baba oluyorlar kendileri. Neyse şimdi anaokulunu göstereyim arkadaşlar. Anaokulunu da kendim yaptım. Ama anaokulunu ben normalde yapmayacaktım. Hazır bir anaokulu kullanacaktım. Dedi ki kuzenim sonradan, neden anaokulunu kendin yapmıyorsun, sen çok güzel ev yapıyorsun dedi. <laughs> Ben de dedim nasıl hemen yaparım dedim.
Yeter.
Evet arkadaşlar, küçük bir ciddileşme ardından anaokulunu oraya yaptım bu, bu arada. Orada çocuklar e, on iki saat boyunca kalıyor. Çünkü e, işi ebeveynlerin ikisi de çalışanları bırakıyor genelde ve zengo yeri. Anladınız mı? Arkadaşlar işte öyle. Bu arada ben bir, bu bölümde bayağı fazla konuştum. Çok özür diliyorum. Normalde bir değil. Başlayıp böyle yaptım. Böyle çocukların oynayacak yer. Sonra bura oyun yeri. Bir yandan mutfak arkadaşlar. Böyle. E, sonra hemen geçiyoruz, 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 geçiyoruz.
Geçiyoruz.
Burası banyo.
Ee, burada hem küçük çocuklara var hem de şey var. Bakın bu Tom işte. Tom'u burada unutmuşum. Ama annenin eline tutuşturalım. Anne hangisiydi? Ha şuydu. Tamam. Annenin eline tutuşturduk arkadaşlar. Burası da böyle. Burada çocuklar falan olacak işte. Burayı da böyle kullanacağım. Hemen bir de marketi gösteriyorum. Market de yaptım ekstradan. Ve burası da market arkadaşlar. Markette de iki katlı bir yer. Burada telefon doldurma yerleri falan var. Burada acil arama yeri var. Burada kendin çıkartıp kendin yapabileceğin bir yer var. Burada hazır şeyler var. Burada içeceklerimiz var. Burada kasiyer. Kasiyerden e, atıyorum bunu aldınız. Bunu ödemeden yukarı çıkamıyorsunuz. Öyle bir şey. Sonra şunu koyalım bir. Burada banyo arkadaşlar. Yani tuvalet V G. Bir tarafı şu sağ taraf kız, sol taraf oğlan. Allah. Neyse. Hemen ikinci kata çıkıyorum. Ve burası ikinci kat arkadaşlar. Böyle burada sonra burada et reyonları var. Abur cubur reyonu burada yok. Abur cubur reyonu birkaç tane. Orada şurada en solda bu en en sondaki de bir iki tane var zaten görüyorsunuz. Burayı da böyle yapmak istedim. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Umarım beni izlemeyi sevmişsinizdir. Umarım videolarıma beğenip abone olmayı unutmayın. Neyse. Güle güle.